Adam çok sağlam oynadı ama. İtiraf edin. Yani yalan yok. İyi. İyi oynadı. İyi oynayana iyi oynadı diyeceğiz bundan sonra. Kesin burada bak bak. Dön buraya bak. Kurban adayımız geldi ama biz de kaçmamız lazım. O lanetli silah. Hakikaten lanetli. Alan kişi ölüyor. O derece ağır. Deminki sandığı da sen mi açtın ha? He? Seni gidi seni. Seni gidi seni. Bak tepeye çöktü. Keskin nişancı. Elinde keskin nişancı şeyi var. Burada biri var. Helikoptere geldi bu. O kesin. Oğlum bu maç da heyecanlıydı ha. Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar, sevgili oyun severler. Call of Duty'ye hoş geldiniz. Ben Alperen. Karşılarınızda Uçan Ada. Buradan demin açılış yaptık. Çok güzel gitti. Lan ver lan. Ver silah ver bana. Kaçtı ya çakal ya. İşe bak. Ver şunu. Of. Render'ın geç gelmesine rağmen iyi yırttık. Render'ın geç gelmesine rağmen çok iyi yırttık. Ama bir tanesi de kaçtı. Ben giderim şimdi arkasından. Hey dog! Biz geldik. Of! Adam çok sağlam oynadı ama. İtiraf edin. Yani yalan yok. İyi. İyi oynadı. İyi oynayana iyi oynadı diyeceğiz bundan sonra. Zaten öyle diyoruz da.
Chip terminal is almost ready.
Neyse. Aha. Bak senin yüzünden helikopterime denk getirdim iki tane. Neredesin? Kesin burada bak bak. Hadi. Naş. Sen kim? Ben almak kim? Hadi. Hepsi bunların hepsi helikopterin sesine gelenler. Emin olun.
EMP drone ready.
Atma bak atma gözünü seveyim atma bak. Aha biri daha. Nerede lan? Yukarıda. Oranı fark ettim, ben de fark ettim onun orada olduğunu.
Hadi be. Arkamı dönmek istemiyorum adama. Of, çok güzel bir dönüş aldım. İtiraf ediyorum. Aha geldi bir daha. Nerede? Tam önümde duruyor. Dön arkanı. Dön buraya bak. Dön ve buraya bak. Kim öldüğünü öğren bari. Kim seni öldürüyor? Bir öğren lütfen. Bak sonra ben şunu alayım mı ya? Ya da vazgeçtim. Bu benim iyi bir silah. Yakın dövüşte, yakında iyi bir silah. Hadi ama. Evet. Bak şimdi burada bir ses yapacağım. Hepsi buraya gelecek. Aha geldi. Kurban adayımız geldi ama biz de kaçmamız lazım. Evet, çok güzel. Şöyle konuşlanalım. O adam buraya gelmiş. Ama nereye gitmiş? Ama nereye gitmiş? O adam buraya gelmiş, evet. Ama şunu almamış. Lan. Lan hadi. Yoksa ayva yiyeceğiz. Of. O adamın elinde silah neydi? O lanetli silah. Hakikaten lanetli. Alan kişi ölüyor. O derece ağır. Çok güzel.
Lan lan lan. Bak bak bak. Deminki sandığı da sen mi açtın ha? He, seni gidi seni. Seni gidi seni. Aha, helikopterli biri. Geldi. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel helikopteri ver bana. Bak tepeye çöktü. Keskin nişancı, elinde keskin nişancı şeyi var. Onu basabilir miyim ona? Baskın yapabilir miyim? Bilmem. Nerede? Görevlen. Burada biri var. Helikoptere geldi bu. O kesin. Bu helikoptere geldi. Ama helikopterin sahibi orada.
Chip terminal is almost ready.
Ben gördüm ben seni. Sen beni gördün mü? Çık. Solda hafif. Aldım seni. Seni gidi seni.
Safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
Seni gidi seni. Yalnız burada biri daha var. Söyleyeyim. Bak ben biliyorum, adam sniper'cı.
Skill ship ready for upgrade.
Adam sniper'cı. Yalnız sağ tarafta bir ses daha aldım. Yalan yok. Bu da ayrı bir şey. Bu adam burada birisini mi öldürmüş? Ben mi öldürdüm mü yoksa? Hadi be. Alanı ölme sakın ha. Ben seni öldüreceğim. Of. Çok güzel. Çok güzel.
Kalk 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 kalk, çabuk çabuk çabuk. Oh. Of. Çok güzel. Very nice. Oğlum bu maçta heyecanlıydı ha. Orada birisi var, ben biliyorum onu. Hissediyorum da.
Airdrop has been delivered.
Gelecek de o. Emin olun o buraya gelecek.
Chip terminal is almost ready. Down to the last 5 players. The safe zone is collapsing.
Aha. Süper zeka gösterdi kendini. Hadi. Hadi gel. Bak son 5 kişi de burada. Can bas. Can bas. İkisi de burada çünkü. Geldi. Hadi. Of. Oğlum onu ben alayım. Onu ben alayım. Bir dakika Tuba. Dur Tuba. Sakın kıpraşma. Yavaşça koy. Çünkü çok önemli bir yerdeyim. Salak alanı ölecek. Salak. Çık. Çık. Aha, birini gördüm. Birini gördüm. Hadi. Bir selam çak diyecektim. Olmadı. Abi biri arkamda, biri önümde. Evet. Biri de o tarafta. Ya oradaki ya oradan buraya gelen. Aha. Geldi. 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 Son kalan oyuncumuz geldi. Ama zor öldü. Açık ve net söyleyeyim, zor öldü ama güzel öldü. Kaç? 17 kill mi oldu? Saymadım ama iki maç güzel geçti.
Of, 17 kill. Diğeri de 20 kill. 17 kill uğursuzluğumu da kırdım. 7 kill uğursuzluğumu da kırdım. Güzel maçtı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ama hakikaten iki maç güzel geçti.